Herkese merhaba. Bugün biraz sonra izleyeceğiniz videoda IQOS'un Solid Ez modelinin kutu açılımını izleyeceksiniz aslında. Şöyle ki ben o videoyu kutu açılım videosu çekerim amacıyla yapmamıştım. Ben Kıbrıs'a gittiğimde eşime aldığım bir cihazı kendisine göstermek için böyle videosunu çekmiştim. Bunu koyacağım ama çok kısa ve bilgi verici bir video olmamış. Çok kısa olmuş ve bilgi verici olmamış. Bu yüzden böyle kısa bir girizgah çekmek istedim ve anlatmak istedim. Öncelikle ben bu cihazı Kıbrıs'tan aldım. Gittiğimde. Burada var mı bilmiyorum. Cihazı da kullanan bir insan olmadığım için, yani böyle ürünler kullanmadığım için çok detaylı açıklama yapamayacağım. Ama merak ettiğiniz bir şey varsa lütfen videonun altında yorumlarda sorun. Eşim size bunun cevaplarını verecektir. Şimdi şöyle, cihazımız en son çıkan 3 modelden biri değil. <laughs> Iluma modelleri çıktı en son. Bu cihaz bir alt modelmiş. Benim şansıma ben Girne merkezden iqos Shop'tan aldım. Şansıma o model de varmış elinde. Çünkü şöyle bir şey başıma geldi. Ben gittim, tarih de vereyim hatta size. Ben 6 Ağustos tarihinde önce bir oraya gittim. Böyle gezerken etrafı bir uğradım ve sordum, bilgi aldım bu konuyla ilgili. Ve öğrendiğim fiyatlar son Iluma modellerinin 3 tane model gösterdi bana arkadaş. Fotoğrafını şuraya ekleyeyim size, hatta ekleyebilirsem. 3 tane model gösterdi. En uygun fiyatı 780 liraydı. Diğer ikisinin fiyatını hatırlamıyorum ama 1200 gibi bir şey. Diğeri de 2500 gibi bir şeydi. Ve hani eşim bunu devamlı kullanabilecek mi bilmediğim için ben en düşük modelini alacaktık. Yani öyle konuşmuştuk. Almasan da olur gibi bir şeydi aslında. Sonrasında biz dedik ki hani bir karar verelim. Bir de çünkü onu alırken yanında karton sigaralarına tütün çubuğu deniyor. Tütün çubuklarını da alacaktık. Ve bunu satınca dedi, yani tütün çubukları elimizde sınırlı sayıda olduğu için 2 kutu verebiliyorum. 2 karton tütün çubuğu verebiliyorum dedi. Seçersiniz. Onun da çeşitlerini gösterdi bana ama ben yine anlamıyorum. Dedim ki hani şunu kullanıyor normal sigara olarak. Buna en yakın hangisi var gibi sordum. O da bana bir şey söyledi ama tabii ki emin değilim. Neyse biz bir araştıralım, karar verelim diye o gün bıraktık, yarın alırım dedim. Yarın oldu. Girne merkeze gittim 7 Ağustos'ta. Başka bir yerlere sordum. Oralarda bana 950 lira fiyat verdiler. 780 liralık ürüne. Dedim ki bunlar herhalde beni kazıklıyor. <laughs> Sonra geri dönerken oraya uğradım. Gerçekten bir günde zam gelmiş şansıma 950 liraya çıkmış. Ve alsak mı almasak mı çok kararsız kaldık. Sonra dedim ki yani daha düşük bir modeli var mı? Hani biz kullanıp kullanamayacağımızı da bilmiyoruz. Sonrasında bana işte bu biraz sonra kutu açılımını yapacağımız Solid Ez modelini gösterdi.
Bu 499 liraya aldım. Karton tütün çubuğu fiyatları da 420 lira. Bu üründe Heets ve Fiit ürünü kullanılıyor, tütün çubuğu kullanılıyor. Diğer Illumalarda tereyağı ürünü kullanılıyor. Ve tereyağlar Türkiye'de çok pahalıymış. Bulması da zormuş. Heets ve Fiit'ler de aynı şekilde yine Türkiye'de bulması zor ama galiba daha uygun fiyatı. Sonra tamam dedik, o olsun, en azından daha kolay buluruz hem de. O sırada işte seçenek olarak yanımda kayınpederim vardı. O sigara içiyor, o denedi vesaire. Böyle karar verdik. 2 kartonda Sienna Heets aldık. Bu şekilde döndük. Şimdi bunun cihazla ilgili birkaç bilgiyi de vereyim. Bir de size yanımda getirdiğim Heets'leri ve Fiit'leri, tabi bazılarını bitirdi ama kalanlarını göstereceğim. Siz onların tabi yine aromasını araştırırsınız. Türkiye'de hangilerini bulabiliyoruz bilmiyorum ama Kıbrıs'a gideniniz varsa Kıbrıs'tan getirtebilirsiniz. Kıbrıs'ta 6, 7 ve 8 Ağustos tarihindeki 2023 yılı tekel fiyatları Heets'ler ve tereyağlar paket olarak satılıyor. Karton olarak değil. Tekellerde ama. 42 lira ikisi de. Fiit'ler de 40 TL'ydi. Bu bilgiyi de buraya not düşeyim. Şimdi size çeşitlerini göstereyim. Evet, öncelikle konumuzdan biraz bağımsız ama Illuma modeli için olanlar şu tereyağlar. Bunlardan elimde 2 tane vardı. Bunları da ben kasinodan istedim. Kasinoda Heets kalmadığı için tereyağı getirdiler. <laughs> Ben de aldım artık. Burada biri kullanan birilerine veririz, satarız bunları diye düşünüyorum. Bakayım bu açık mı? Açıksa size şeyi gösterecektim. Bu tütün çubuklarında biraz sonra diğerinden gösteririm. Diğerlerinin ucu açık, yani içindeki tütünü görüyorsunuz. Bunların ucu kapalıymış. İçinde bir indüksiyon mu bir şey diyorlar. Onu araştırırsınız. Öyle bir şey var. Şeyde de cihazında da öyle bir cihaz var. İşte tütün çubuğunu takınca o ikisi eşleşiyor, öyle yanıyor. 300-400 derecede buharla yanan bir şey bu. Ama normal Heets'lerde ve Fiit'lerde ucu açık. Şöyle bir bıçak gibi bir şey var cihazın içinde. O içine girip oradan yakıyor. Farkı buymuş benim anladığım kadarıyla. Şimdi size modellerini göstereyim. Biraz sonra da bir tane açık vardı sanırım orada. Eşim de şu an evde yok ama <laughs> yani bulursam size o açıktan da göstereceğim. Viola, Fiit'in Viola'sı. Bunu çok sevdi. Benim eşim Marlboro Touch kullanılıyor. Aynen. Marlboro Light. Eski Marlboro Light sanırım. Neyse. Viola Fiit'in. Bunu çok sevdi. Bu böyle biraz aromalı gibi. Ama hoşuna gitti yani onun. Bilmiyorum. Ama en çok sevdiğim deyip duruyor. Bunu da söyleyeyim. Yellow. Heets Yellow. Gidenler olursa Heets Yellow getirteceğiz. Şu sarı olan. Şöyle. Şöyle göstereyim. Evet bu. Bunu da yakından göstereyim.
Fiit Viola. Bu ikisini çok sevdi. Bir de Fiit'in şey var ama şu an yok bizde. Burada Beach yazıyor. Kırmızı şuraları. Beach yazan var. Beach bildiğimiz sahil gibi <laughs> anlamındaki beach. Onu da çok beğendi. O böyle karpuz kavun gibi bir tat veriyormuş sanırım. Bu da böyle meyveli yaban mersini gibi ama bunun bir tadı yok galiba. Sonra bunun dışında Regular var. Bunlar açılmamış, gördüğünüz gibi denememiş. Volley'i bir arkadaşımızdan denedik. Bu yeşil elma gibi bir tadı var bunun. Ve bu şurada change yazan yer, yani çıtlatmalı sigaralardan. Beach de öyleydi bu arada. Bu da Marine. Bunun ben naneli olduğunu düşünüyorum ama yine de daha henüz hiçbir şey bilmiyoruz. Bunları bırakıyorum. Heets'e geçiyorum. Heets'te de Heets'le bu arada tereyağının çeşit isimleri aynı. Mesela Teak ve Amber, bakın bunlar. Tereyağı bunlar. Biraz önce gösterdiğim Teak ve Amber. Amber. <laughs> Burada da aynı şekilde var. Teak var mı? Hem de var. Evet. Teak gösterebileceğim. Teak ve Amber burada da var. Adam bana Teak'i çok önerdi nedense. Biz en ağırı olsun, en ağırı olsun dediği için Cano. Ben Siena'dan aldım 2 kutu. Ama biraz pişman gibiyiz. Yani Yellow alsaydık keşke. Onu daha çok sevdi ama bilmiyorduk. Ama bunu da kullanırım dedi. Şey değil yani. Amber ve Sienna en çok kullanılanlarmış duyduğum kadarıyla Türkiye'deki insanlar tarafından. Şu ikisi var. Sonra Purple Wave ve Silver. Silver'ın hafif olduğunu söylüyor Can. Daha hiç kullanmadı ama çok hafif o, çok hafif o deyip <laughs> duruyor. Nereden biliyor bilmiyorum. Böyle çeşitleri var. Şu an burada atladığım çeşidi var mı bilmiyorum. Bir dakika. Yok, 5 tane Heets çeşidi vardı. Doğru. 5 tane. Şundan da 5 tane var. Yani benim gördüğüm bunlar, tekellerde gördüğüm bu kadar. Tereyağının da aynı şekilde bunların 5 tanesi var galiba. Orada galiba turkuaz var tereyağda. Emin değilim. Şimdi cihazın biraz sonra açılış videosunu izleyeceksiniz. Ama açılış videosunda ben temizleme aparatını açıp göstermemişim size. Daha bilmediğim için. Temizleme cihazı aparatı şöyle bir şey. Şimdi bunu açacağım, açabilirsem. İçini göstereyim. Evet. Şu. Şöyle bir şey var. Ve de öbür tarafı da açayım. Ya da dur, orayı kapatayım. Ya önce sanırım şu öbür tarafıyla, öbür tarafı rimel gibi, rimel ucu gibi. Şöyle bir şey. Ay, nereye gösteriyorum ya? <laughs> Şöyle bir şey. Önce bununla böyle şeye sokup o deliğe böyle çık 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 yapıyorsunuz. Buradan oradaki temizliyorsunuz galiba kalıntıları. Sonra da bununla içine sokup böyle döndürünce bu bütün böyle şuraları, şu tarafları böyle çıtır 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 temizliyor bütün duvarlarını diyeyim size.
Böyle. Bu da cihazın temizleme aparatıydı. Bunun dışında başka söyleyeceğim ne var? Şarjını full doldurunca bir gün gidiyor. İçinde detaylı yazıyor ama mesela içerken sanırım 30 çekim veya 5 dakika hangisi daha kısaysa gibi bir şey yazıyordu. Öyle bir şey var. Adam bana dedi ki bu cihazla arka arkaya bir paket içebilirsin dedi. Bunun dışında başka söylemem gereken bir şey var mı diye düşünüyorum şu an. Bir de açık olanın şeyini gösterecektim. Tütün çubuğunu gösterecektim size. Şöyle şu kısalıkta bir şey. Viola varmış açık olarak. Şöyle göstereyim. Şurası da böyle. Yani bu Illuma'ya uyumlu olmayanlar Solid Ez ve IQOS Duo 3 müydü? 3 Duo veya önceki şeylere uyumlu olanlar, Heets'lere falan filan. Heets'lerin uyduğu cihazlar diyeyim, böyle ucu açık şey kullanılıyor. Bunun dışında bu, evet, bu yaban mersini gibi bir şey kokuyor. Üstüne çok baktım hani yazar mı içeriği diye ama yok, yazmıyor hani neli olduğunu anlayabilmek açısından. Bunun dışında başka şu an söyleyebileceğim bir şey yok. Siz videoyu izleyin. Yine aklınıza takılan herhangi bir şey olursa lütfen yorumlara yazın. Eşim size cevap verir. Yani içmeyen birinin de bu ürünü anlatması kadar saçma bir şey olamaz ama şu an benim müsaitliğim vardı ve bu videoyu ben çektim. Umarım keyif almışsınızdır. Kutu açılışı çok profesyonel değil. Dediğim gibi kendisine çekmiştim. Umarım memnun kalırsınız. Bu kadar.
Cihazda tek parça kullanım, kolay tasarım yazıyor. Şöyle açıyorum. Evet, burada kapağını tekrar çıkarıyoruz. Böyle bir cihaz çıkıyor içinden. Şurada açmak için tütün çubuğunu yerleştireceğiniz yerin kapağı var. Arkasında şarj yeri, C-Type. Onun dışında kitapçıkları, Kıbrıs'a uyumlu ve İngiltere'ye uyumlu aynı zamanda sanırım bir şarj priz başlığı. Çünkü Kıbrıs'tan alındığı için böyle ama USB girişi olduğu için bu şekilde de şarj edebilirsiniz herhangi bir başlıkla. USB'ye uyumlu şarj aleti ve temizleme cihazı çıkıyor içinden. Temizleme aparatı diyeyim. Çıkaramadım. Kablo bu şekilde. Ucu C-Type, diğer ucu USB şeklinde. Bu da temizleme aparatı. İki kapaklı, iki tarafı da açılan bir aparat. Şu üst kısmı mıknatıslı çıkıyor. Orada kalan tütünleri bunun aracılığıyla temizliyorsunuz. Temizleme gerektiren bir cihaz olduğunu söylemişlerdi zaten.
Onun dışında bu kutudan başka bir şey çıkmadı. Dediğim gibi cihazı Kıbrıs'tan alırsanız bu şekilde. Ama bu bir eski model, yani siz almaya kalktığınızda bu model hala mevcut olur mu onu bilemeyeceğim.
Cihazla ilgili anlatacaklarım ve göstereceklerim bu kadardı. Şu an için başka dediğim gibi bir bilgiye ihtiyacınız olursa lütfen yorumlara yazın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlemişsiniz. Lütfen like butonuna, sevdiyseniz tabii, <laughs> like butonuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Çok teşekkürler.